İzmir Büyükşehir Belediyesi Aşık Veysel Rekreasyon Alanı. Aşık Veysel bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz yetmiş üç. Ölümsüz eserler yaratmış Türk halkı ozanı. bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde doğdu. O dönemin yaygın hastalığı olan çiçek yüzünden kız kardeşlerini ve gözlerini kaybetti. Babası Ahmet Karaca, Ahmet'in oyalanmaması için verdiği sazla önce başka ozanların türkülerini çalmaya başladı. bin dokuz yüz otuz üç yılında tanıştığı Ahmet Kutsi Tecer'in teşvikleriyle kendi sözlerini yazıp söylemeye başladı. Aşıklık geleneğinin son büyük temsilcilerinden olan Aşık Veysel, bir dönem yurdu dolaşarak köy enstitülerinde saz hocalığı yaptı ve sayısız esere imzasını attı. Çiçek yüzünden kız kardeşlerini ve gözlerini kaybetti. Lütfen aşılarınızı olunuz. Güzel bir mekan Aşık Veysel, İzmir Bornova'da. Spor, yürüyüş, egzersiz, temiz hava için tavsiye ederim. Tekrar söylüyorum, çiçek yüzünden kız kardeşlerini ve gözlerini kaybetti. Lütfen Covid aşılarınızı olunuz.